Merhaba, ben Ferhat Erdem. Aşırı gerçekçi savaş simülasyonunun üçüncü bölümüyle karşınızdayım. Biliyorum uzun zamandır bekleyenler var. Yani kaç kişi bekliyor onu da bilmiyorum. Güzel yorumlar geliyor video hakkında ama hani izlenmelere bakıyorum. İzlenme yok. Demek ki izleyenler memnun. Her neyse. Ee, bir abone olun ya. Yemin ediyorum saçma sapan videolar çekenler ben şimdiye binlerce abone sahibi oldu ya. Biz biz kaldık ya. Lütfen ya. Bak level on bire kadar gelmişim. Tavuk adamlarla uğraşıyorum burada. Karşıda bir sürü Viking var. Oh Viking. Viking'e Viking bro. Oh money yok. O money ile o kadar parayla ne yapmamı bekliyorlar? Bakayım kaç kişiler. Oha. Bro benim burada ne yapmam bekleniyor? Tamam tamam. Abi chariot da alamıyoruz. Aa money geldi. Oo geçemeyince para artıyor. Ya da bakta kaldı. Evet beyler charge'layın. Allahu Akbar. Çok pis bir saçmalama var orada şu anda. Bir saniye. Viking'e Viking bro. En önden bir tane farmer göndereyim. Onun amacı belli. O dengelerini bozacak. Sonra bizimkiler charge'layacak. Derken Allahu Akbar. Allahu Akbar. Kazandık. Galiba. Bilmiyorum. Dengeler bu oyunda her bir şey olabiliyor. O yüzden güvenmiyorum. Abi bir adamı kovalayamıyorsunuz bile ya. Hadi in çocuklar. Tatakayru tameni. Demasya.
Abi adam bulanıklaşmış lan. Siz kimi kovalıyorsunuz oğlum? Adamlar orada. Savaşmanın yakınından geçen en yakın... Oha. Beyler adam sizi öleceğime kendim ölürüm dedi. Hayır. Manyak. <laughs> Ay. Kuzu mantığıyla hareket etti bunlar bildiğin. Vikingler ve okçular. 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 Ne oluyor oğlum? Bir saniye, ben okçuları çok yanlış yerleştirdim. O yüzden sıkıntı çekiyorum. Olmadı, çok koyduk. Evet beyler, koy veriyorum sizi. Okçular pozisyon alın. Öldürün bizim adamları, öldürün. Hayır, hayır, hayır. Hayır, dönmeyin o tarafa. Sakın atma ok. Öldür onu. Abi neden birbirimizi öldürüyoruz? Siz de bizim adamlara yumruk atın bari tam olsun. Kill them all. Kill them all. O Viking'e bir şeyler yapacaksanız sevinirim. Adam yalnızca etrafımızda dolanarak savaş kazanıyor. Sakın. Onu öldürüyorsunuz mu? Ne yapıyorsunuz? Acele edin, bir şeyler yapın. Geç kaldık. dört versus bir bunu var ya, aklını alırlar aklını. Ben ne dedim?
Hmm. Allahu Akbar. Ne kadar güzel öldürdü. Oha. Oha. Hack var hocam. Bak, boksörler şu adamla bir... Oha. Ateş. Hem Vikingler var. Para var abi. Bu durumda iki tane katapultu arkaya dayıyoruz. Evet beyler, sizindir. Parçalayın hepsini. Of, o adam kafaya ne yapıştırdı be. Oha. Ya abi bizim adamı öl... Vur. Ağzına vurun. Sen ne yapıyorsun? <laughs> Evet, yapay zeka. Dünyanın merkezine yolculuk. Bu oyun bitmez. Abi katapultu koyuyoruz.
Of. Ne biçim dağıttık be. Ee, bizim adamları vurmasaydık daha eğlenceli olabilirdi. Kimi kovalıyor onlar? Of! Abi bir farmer nelere sebep oldu ya. Lütfen düz dur. İnadına ateş ediyor. Of! Lütfen vur. Abi şey girdi. Olmadı. Evet beyler, size güveniyorum. Ateş! Dağıtın orayı. Ateş! Öldür onu. Öldür onu. Wow. Oha. Evet. Oh. O öldü. O onunla uğraşıyor diye o da ölebilir şu anda. Oha. Ve o adam ölmedi. Of. Ne biçim vuruyor? Ne biçim vuruyor? Level on dört oldu. Karşıda sadece okçulardan oluşan bir birlik var. Bak şu an nasıl gaza geldim, nasıl gaza geldim.
Archer yapamıyoruz. Bu hiçbir işe yaramıyor. Tamam, biz de altı tane köylü koyuveririz. Abi çok okçu var sanki orada. Çok yaklaşmayın oraya beyler. Oraya yaklaşmak altı aydan başlıyor. Belliydi abi, şuraya bakar mısın ya? O zaman tık. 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 Evet beyler, charge'lıyoruz. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Abi neden üçünüz de aynı yerden saldırdınız? Fena dağıttık abi ya. Bir önceki bölüm daha zordu sanki ha. Şey, ikinci video. Abi kaç köylüyü öldürebilirsin? Gerçi onlar birbirini de öldürebilir. <laughs> Güvenemedim. Level on beş. Bu bölümü de geçiyoruz. Sonra inşallah Allah'ın izniyle bu videoyu bitiriyoruz. Dakika on dört. Oo, kısa oluyor ha. Hızlı gidiyoruz. Vallahi billahi geçen sefer on dört dakika zaten onuncu bölüm için uğraşmıştım. on birinci bölüm için bile uğraşmıştım. Karşıda mızraklılar ve vikingler var. Abi klasik girişimizi yapalım. En önden de on tane şunları biz koy verelim. Ateş abi. Bizimkilere değil. Abi bizimkiler çok güzel vuruyor ya. Biraz ama bizimkileri biraz erken temizlenmesine sebep oldular. Of abi zafer zafer zafer, yemin ediyorum zafer zafer kazanmaktan bıktım ya. Beyler, bayanlar, değerli izleyenler, on altıncı bölüme geldik. Yani, ee, bir sonraki bölüme kayacak burası.
İnşallah beğenmişsinizdir. Ben gayet eğlendim videoyu çekerken. İnşallah siz de hoşunuz, sizin de hoşunuza gitmiştir. Videonun son bölümü için birkaç like, e, birazcık da izlenme iyi olur be. Hatta izliyorken abone değilseniz bir de aşağıdaki o abone ol butonuna tıklarsanız var ya, bunduk kadar mutlu insan yok. Bir sonraki videomuzda görüşünce kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.